Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar dünkü videonun aynısını gibi çekeceğiz arkadaşlar. Dün arkadaşlar kabak falan yapmıştık. Kabak yapmıştık arkadaşlar. Bugün başka bir kabak yapacağız. Kabağın çekirdekleri kurumuş şöyle. He. Böyle güzel tadı var arkadaşlar kabağımızın. İnek yayacağız arkadaşlar bugün yine. Güneş tutulması olacakmış. Bugün güneş tutulmasına bakacağız. Arkadaşlar güneş tutulmasını size çekebilirsem çekeceğim. Güneş tutulmasında eve gideceğiz arkadaşlar. Güneş tutulmasında da eve gittiğimizde videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kabak yapacağız şimdi. Kabak çekirdekleri yapacağız. Kamerayı şöyle bir sileyim. Hadi arkadaşlar yapalım. Siz de görün. Çok aşağıda oluyor ya. Ya Yusufi. Bu burada yapsam. Yine olmuyor ki Yusufi. Oluyor da birazcık. Değil mi lan Yusufi? Değil mi Yusufi? Ya arkadaşlar bu salak diyor ki ben yokum. Ben yokum şu an Mahmut diyor bana. Bak, bak ses veriyor bak. Şu şekil arkadaşlar. Kamerayı ayarlıyorum şu an. Biz bunu kameradan çekmiyoruz. Telefondan çekiyoruz. Yusuf yapma. Ver bıçağı. Yusuf bıçağı verir misin abicim? Şimdi arkadaşlar kökünü keseceğiz. Kökü kesilmiyor. Kökünü boş yere gitti arkadaşlar. Şu kökünü şöyle keselim. Gir lan. Girmiyor oğlum. Çekirdeklerini attı hep kabağa. Orada bir tane daha kabağımız var. Saplarım arkadaşlar. Allah günah gitti benden. Lan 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 lan. Bugün hava sıcak. Bilmiyorum ama dedem buraya dün geldi arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Niye sayıyorsun? Bir daha yaparsan döverim.
Kalk ne yaptım ya?
Kesemiyorum arkadaşlar kabağı. Meyve bıçağı gördüğünüz gibi. Meyve bıçağıyla kesemiyorum şimdi. Yapma! Yusuf yapma abicim.
Bekle.
Adamlar senin elini görmeye mahcup değil şu an. Yusuf yapma.
Sen görünmüyorsun şu an.
Biliyorum, ben görünmüyorum zaten. Benim yüzümü biliyorlar zaten ama boş ver. Sığırcık uçuyor arkadaşlar. Kabağımız deldik şu anda. Güneş tutulmasını merak ediyorum. Ben görmemiştim. Annem de senin yaşındayken ben gördüydüm dedi. Da kabağın şeyini bile kesemedik ya. Heh, oh be. Kestik şöyle arkadaşlar. Şu yanda dursun. Kesiyorum. Kavun gibi lan, kavun kavun. Kavun olsa keseriz de. Yusuf sen koş elma al da gel.
Elma?
Elma elma. Ya da bekle, birlikte gideriz.
Elma.
Çekirdek kavuracağız arkadaşlar. Bu kavunun, kavun diyorum, kabağın arkadaşlar çekirdeklerini burada bekleteceğiz.
O bardak su yaparsa.
Bir yerde arkadaşlar bekleteceğiz burada. Beklettiğimiz zaman arkadaşlar o çekirdek olacak. O çekirdeği yiyeceğiz. Ben de sevmem kabak çekirdeğini ama.
Kanka ya vay ya varmış.
Bir şey olmaz. Kankal mankal bir şey olmaz.
Sana bakayım ya.
Ada. Olmadı. Kesemedik arkadaşlar. Dolu kabak var arkadaşlar. Bu kabağı şey yaptık ama bu kabağı keşke almasaydık. Vardı şurada ama o kabak geçmiştir. Arkadaşlar siz bunu okuldan geldiğinizde göreceksiniz. Saat 3.30 gibi 4 gibi falan göreceksiniz siz. 3, 3.30 4 gibi arkadaşlar inek yiyeceğiz.
Saat kaç oldu?
Şöyle.
Oha, saat 500 100 500 oldu.
Düşün.
Sen böyle görünüyor.
Kabak görüyorsun Yusuf. Benim görünme önemli değil. Kabak görünsün yeter. Kabak görünmüyor. Tek ben görünüyorum.
Şu an iyi ama. Gösterme Yusuf. Abicim gösterme. At onu. Kötü kötü. At onu at.
Mal gibi elime yapışıyor. Yıldız alayım.
Ne yıldız lan?
Yıldız buraya gel.
Ha dün akşam yasak elma izledik. Onun etkisi. Ne arıyorsun ya? Onu bırak, onu önemli değil.
Oha.
Telefon önemli oğlum. Bırak onu. O önemsiz.
Keşke baba telefonu da götürseydik.
Yusuf babanın telefonu benim oluyormuş. Annemin telefonu da senin oluyormuş. Düşün hele.
Hı.
Değil mi? Çok güzel. Güzel olardı. Bu böyle olmayacak arkadaşlar. Bizim yerini de değiştireceğiz büyük ihtimalle.
Ana ana ana.
Ya da Yusuf bunu çekecek. Yusuf abi sen al. Şöyle çek bunu. Al bunu çek. Al çek. Tek bunu çek. Parmağın gözükmesin. Arada ondan bak. Tamam mı bak? Tamam mı?
Oha. Saat kaç bakın? Saat 200 lan. Tekrar bakayım. 5 olmuş. 3 5.
Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra da şey yapacağız.
Gel bil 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 bil.
Bu arada arkadaşlar
Al bakalım hadi saklan. Oha saklan. Çüş.
çektiğimiz videoları bir de izliyoruz. Yusuf elini severim ha.
Elini kerim. Ha ha.
Yusuf.
Hep biraz ben tutmuyorum. Kendi tutsun diyor.
Ben görünüyor muyum?
Görünüyor.
Ya da kabak.
Ha arkandaki kırmızı araba. Bip bip bip. Bip bip.
Sus Yusuf.
Bop bop.
Yusuf sus. Duyacağım şimdilik.
Ouch. Bu da
Bir daha düşür. Onu bir daha düşür.
Şarj az mı kalmış?
Boş ver kalsın. Gideceğiz zaten.
Bana kırmızı bir şey geliyor. Oha! Geldi gerçekten.
Hadi gel lan Yusuf. Gidelim.
Tamam ya.
Gidelim gidelim.
Telefon tutucuyu ben alayım. Sen al telefonu al. Şu telefondan. Nerede bu arada?
Mal değilik biliyorsun. Şu cebime koyacağım. Ahıra inip elma alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir günde ahır vlogu çekeriz. Ahır vlogu dedim mi arkadaşlar? Okulun zili. Biz bir gün okula gitmedik. Arkadaşlar ineklerimiz var burada. Ahır burayı tanıtırım size. Dün girememiştik. Gireriz. Şöyle 2-3 videodan sonra arkadaşlar. Gel hadi. Şöyle ineklerimiz var. De bunlar sığırdan kalıyorlar. Gitmiyorlar sığıra bunlar. Şöyle sevelim. Benim bir camızım var dün gösterdiğimde. Benim camızım dedim camızı. Arkadaşlar tamam mı? Onun ben üstüne bindiydim. Tosun gibi o da maşallah. Benim camızım da yazın doğuracak. O da böyle bir camız şey. Gel lan Yusuf. Yusuf! Gel. Hani sen dün elma istiyordun ya, git elma al şimdi buradan. Git elma al, ben de patates alayım 2-3 tane. Torba torba patatesler falan var. Git elma al. 2 tane elma al.
Şöyle.
2 tane.
Şu böyle.
Gel.
Şu sağdaki senin.
Tamam. Tamam gel. Geç şimdi.
Sağ sağ sağ.
Benim elimde kamera olduğu için şunu bana ver abicim sen şimdi.
Al al. Al şunu.
Tamam Yusuf bir bekle. Koyununu aç şimdi. Aç şimdi. Koy onları. Onu da koy. Gel şimdi yanıma gel. Yanıma gel şimdi.
1, 2, 3, 4.
Gel. Oluyor. Yürü çık. Çık.
Peki.
Bekle, mısır da lak Yusuf bir tane.
Mısır mı?
Mısır mısır.
Mısır.
Mısır bak. Aa, mısır mı?
Mısır.
Gel ben de bir tane mısır alayım. Hadi ben de bir tane mısır aldım. Oldu, hadi gidelim. Aldım aldım, sana da aldım. Keserim ortadan ikiye. Ben yemem zaten. Sana aldım ben.
Küçük abi.
Gel ya. Geliyorsun değil mi abi?
Şu canlı çok seviyorum ya.
Onu. <laughs> O bana teptiydi biliyor musun? Boynuzuyla bana vurduydu. Hocamız.
Bana vurmadı. Ha, bana baktım vuracak mı diye. Hemen çektim elimi, sevdim sonra sevdim.
Gel. Ben şuradan huylanıyorum aga ya. Şuradan huylanıyorum. Gel Yusuf. 13 dakika olmuş arkadaşlar. Güneş tutulması. Yani Müge Anlı'yı izliyorduk. Müge Anlı'yı izlediğimizde de güneş tutulması bekleniyor demişti. Heyecanlandık biz de tabii. Gel abicim. Öyle. Bu video yarım saat olabilir. Yarım saatlik videoyu da yani yapabilirsiniz. Yani bir kabak kesmem bile 15 dakika oluyor yani. Gel. Erzaklarımızı atalım. Aman aman Ver patatesleri falan.
Düşecektim.
Erzaklarımız burada arkadaşlar. Atalım
Bir tane daha patates var.
Atar erzaklarımız burada. Erzaklarımız orada. Şimdi al Yusuf, beni çek. Çek beni. Al. Gel benimle.
Bakın şarj oluyor. Çünkü nasıl şarj oluyor biliyor musun? Bile şarj oluyor.